Eğitim İş'in düzenlediği Cumhuriyet ve Emek Yürüyüşü'nün 4. durağı Manisa Soma'da yapıldı. Başkan Kadem Özbay, Soma katliamında yaşamını yitiren madencileri hatırlattı.
Manisa'dan, Soma'dan tüm Türkiye'ye sesleniyoruz. Emek en yüce değerdir. Direne direne kazanacağız.
Birleşik Kamu İş Konfederasyonu'na bağlı Eğitim İş'in 1 Şubat'ta 1. Meclis önünden başlattığı Cumhuriyet ve Emek Yürüyüşü Soma'ya ulaştı. 8 Şubat'ta deprem bölgesine ses olmak için Adıyaman'da devam eden yürüyüşün 3. kolu 15 Şubat'ta Amasya'daydı.
Bu ülkenin geleceğine, çocuklarına, adalete sahip çıkan herkesi bu yürüyüşte omuzdaşlık yapmaya davet ediyoruz.
Manisa Soma'da 4. açıklamasını yapan Eğitim İş, emek mücadelesinin laiklik ve eşitlikle bağlarını hatırlattı.
Emeğin hakkı, insanlık onuru ve haklarımız için sonuna kadar direnmeye devam edeceğiz.
Sendikanın Genel Başkanı Kadem Özbay, işçi haklarının nasıl tırpalandığını hatırlattı. Soma'daki maden faciasında yitirilen işçileri unutturmadı.
AKP iktidarı döneminde Türkiye işçilerin, emekçilerin adeta bir mezarlığına dönüşmüştür. İşçiler karanlık maden ocaklarında, inşaat alanlarında, fabrikalarda ölümle burun buruna çalışmak zorunda kalmıştır. Manisa'dan, Soma'dan, Türkiye'nin dört bir yanından emeğimize sahip çıkmak için dimdik ayaktayız.
Özbay, Cumhuriyet'in eşitlikçi değerlerini sonuna kadar savunacakları sözünü verdi.
Cumhuriyet için eşitlikçi, halkçı ve laik mirasına sahip çıkmak için ant içiyoruz. Cumhuriyetin kazanımları emeğin, özgürlüğün ve eşitliğin teminatıdır. Bugün Cumhuriyeti yok etmeye çalışanlara karşı en büyük direnişi emekçiler, cumhuriyetçiler sergileyecektir.
İktidarın ekonomi gibi eğitimi de çıkmaza soktuğunu ifade eden Özbay, eğitimi yeniden Cumhuriyet değerlerine yükseltmek için mücadele mesajı verdi.
Eğitim hiç olmadığı kadar niteliksiz, cahiller ve gericiler hiç olmadığı kadar cüretkar olmuştur. Laik, bilimsel ve çağdaş eğitim bizi okumuşların şerrinden koru diye dua eden bir yönetici erkanının saldırısı altındadır.
Sendika yürüyüşüne 24 Şubat'ta Tekirdağ, 25 Şubat'ta Çanakkale, 26 Şubat'ta Bursa, 27 Şubat'ta Eskişehir'de devam edecek. Yürüyüş 28 Şubat'ta Ankara Polatlı'da son bulacak.